Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Hadi bakalım, hoşça kal.
Sizi seviyorum canlar.
Ay dikkat et aşkım.
I love you.
Hadi bay bay canım.
Gelmişler.
Tamam, hadi hoşça kal. Herkese merhaba, sabah saat 8. Uyandık tabii, Ender daha önce uyanmış. Operasyona gitti dişinden. Ben gidemedim. Tuvalet ve yemek harici kalkmam yasak. Anlatacağım. Şimdi diyorsunuz ne oluyor? Anlatacağım, anlatacağım. Ama bir şöyle önce uyanayım. Sonra görüşürüz. Bir tane şöyle gizemli koli geldi. Alıcı ismimde adım yazıyor. Gönderici de Melodi Çikolata. Yani çok merak ettim bu ne? Çünkü ben bir şey almadım. Ender de almamış. Bu evin adresini bilen de çok az kişi var. Hani ay bilmiyorum, yatıyordum. Yok geliyor, yok geldi. Bu ne ya?
Dur ben sana şey getireyim hemen.
Yok yok, şuradan açamaz mıyız? Açarız. Bismillah. Bismillah. Bu ne ya? Hayır arkadaşım, Melodi Melodi de bu kimden geliyor ya?
Ha, üstünde bir şey var. Hı.
Ana! Nereden buldu o benim şeyimi? Evin adresini? Sana mı yazdı?
Hayır.
Ay Gururcum çok teşekkür ederim. Şok oldum. Aa, ama Gurur evin adresini nereden biliyorsun sen? Ender baksana.
Çok teşekkür ederiz.
Fox Fındık Kobe. Birlikte çocukların ballarım, ballarım, kaymaklarımı kendin kadar güzel. Ay şok oldum. Gururcum sen bu evin adresini nasıl çıkardın? Ender sen sana yazdı kesin. Sen dedin sayıyordum yani benim burayı bilen az kişi var falan diye.
Hayır.
Neyse bir bakayım. Ay o şaşırdım biliyor musun? Bu ne? Ne dedim ben sana? Badem.
Badem şekeri sayıklıyorum. <laughs>
Vallahi da badem şekeri. Ender. Badem şekeri olsa keşke dedim değil mi? Gurur gurur. Dur şunu da açacağım.
Biz diyoruz o mu gönderdi, bu mu gönderdi, şu mu? Ender Gurur dedi de ben adresi nereden bilsin? Bu neymiş? Yok artık ya. Bakar mısın?
Çok güzel.
Tam da böyle tatlı, deli gibi tatlı yediğim dönemler.
Evet.
Canım çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Ya ama çok büyük sürpriz oldu biliyor musun?
Size de iyi yıllar. Eşinle birlikte artık yeni yılda görüşeceğiz.
Evet. Duru'yla, eşinizle birlikte. Yarın gelecek zaten. Yine teşekkür ederiz kapıda.
Evet doğru doğru haklısın.
Görüşürüz. Ay çok şok oldum ya.
Haydi bakalım.
Aa. Evet, yılbaşı çiçeği aldık geldik Kokina. Biri Gurur'a, biri bana. Bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Şimdi Ender'ciğimle çıktık, öyle hediye bir şeyler aldık. <laughs> Gurur gelecek birazdan. Dedik bir çıkalım dolaşalım. Yani ben çok yürüyemiyorum. Genelde arabada bekledim ama olsun yine. Katkım olmuş oldu değil mi kocam? Şimdi girelim bakalım. Evet, Gururcum geldi. Hoş geldi.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim, çok mutluyum.
Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı. Çok mutluyum. Fındık, Fox.
Çocuklarla da evet.
Çocuklarım, ballarım, ballarım, kaymaklarım.
Ballarım, ballarım. <laughs> Oy.
<laughs>
Nasıl? Korkulacak bir şey var mı?
Hayır, çok güzeller.
<laughs> Değil mi? Geldiğinden beri Gurur dibinden ayrılmıyorlar.
Çok seviyorum çünkü.
Oy. Seni gidi seni.
Hmm.
Çok iyi geldin, iyi ki geldin. Kahve içtik, sohbet ettik Gururla.
İyi ki. Evet, çok güzel geçti.
He, he, he kızım. Acıtıyorsun ve bak yavaş. Kibar ol kızım, annem kibar ol.
Kobe.
Kibar ol, kibar ol.
Kobe bak, Kobe dedim geldi. Kobe. Gel.
Gelir.
Bak, bak.
Kuyruklara baksana sen.
Hmm.
Kızım.
<laughs> Oo yavrum.
Aa, tırnaklarınız iğne gibi.
Çok güzeldi. Her şey için teşekkür ederim.
Yine bekleriz. Bir daha gel.
Ben de bekliyorum. Çok güzeldi her şey.
İnşallah. Yine geldi fındık. Yine geldi. Bekliyoruz de. Duru'yu da getirdi.
Tamam. Buraya da getireceğim.
Tamam mı? Heh. Yine geldi. Gururcum de. <laughs> Tiplere bakar mısınız?
Oo.
Doyamadılar, doyamadılar.
Hmm.
Oğlum.
Bakar mısınız çiçeğimin güzelliğine? Ay. Evet, mumlar sökeden şöyle pilav yaptı. Pilav var bugün yemekte. Mantar sote var. Teriyaki sos var. Çünkü tavuk döner gelecek. Şu şekilde salatamız var. Kocacığım yaptı bugün yemekleri. Malumunuz ben yatıyorum. Karpuz gibi. Bakalım ne olacak. Aslında hep aklım salı gününde. Ne olacak, ne olacak, ne olacak diye düşünüyorum. İşte böyle kafam dağılıyor. Bir şeyler izliyorum ya da işte gelen giden oluyor falan. Onlarla oturuyorum, kalkıyorum. Bugün de gururcuğum geldi. Ayaklarına sağlık. Bayağı bir kafam dağılıyor. Aklım gitmiyor başka yerlere. Normalde düşünüyorum ister istemez. Hani köprünün ortasındayım. Sağlıklı ilerlerse güzel. İlerlemezse yine o hormonal dengelerim bozulacak. Üf, yine bir <clears throat> operasyon geçireceğim. Yine aynı şeyler ama diyorum hayırlısıysa beri, hayırsızsa geri. Salı günü ak koyun kara koyun meydana çıkacak ya da çarşamba günü bilmiyorum. Ender geliyor. Yemeğimizi yiyelim. Sonra görüşürüz. Oh, onu da göstereyim size. Bakın. Tavuk döner dediğim bu. Bu şekilde. Pilav üstüne bu ve üstüne teriyaki sos. Çok güzel. Bir de bugün ekstradan şey yapmış Ender'cim. Mantar sotelemiş. Hadi bize afiyet olsun. Ellerine sağlık. Bakayım şişliğin gitti mi?
Afiyet olsun tatlım. Birazcık var ama bayağı azaldı.
Hı. Çok az. Onun da aha, burada dikişleri var.
Evet.
Körler ve sağırlar olarak <laughs> birbirimizi ağırlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.